Selam millet, ben Baran. Flash tahmin ettiğim gibi dandik bir bölümle Gorilla City hikayesine son verdi. Yani zaten geçen bölümden az çok belliydi yapacakları. Yani tahmin ettiğimiz her şey çıktı. Solo gelir dertleri biter falan dedik. Aynen öyle oldu. Yani dizi güzel bir şey yapıyor fakat son 1,5 sezondur olduğu gibi bitiremiyor. Çok fazla ümitli değildim bölümden. Dediğim gibi standart bir bölüm çıktı. Bol bol Iris izledik. Yine çok bok var yani. Neden Iris izliyoruz bu kadar önemli bölümde? Bütün replikleri ona yazmışlar. Hani kendisi çok zeki bir insan olduğu için çat diye anlıyor hemen. Bu böyle, şu şöyle falan. <sighs> Ben şiştim izlerken. Siz nasıl şey yaptınız bilmiyorum ama çok daraldım, sıkıldım. Halbuki şey iyiydi ya. O iki Harrison Wells arasındaki muhabbetler çok güzeldi. İzlerken dedim ki ulan Rick and Morty'deki Rick konseyi vardı ya, böyle her Earth'ten Rick geliyordu. Onun gibi bir şey yapsınlar. Bir sürü Harrison Wells izleyelim. Hepsi farklı bir tipte olsun. Zaten geçen sezon finalinde görmüştük 3 farklı Harrison Wells'i. Gene öyle bir şey yapsınlar. Onu izleyelim. Yani Flash'tan bir sikim olacağı yok sonuçta. Gerçekten bölüm boyunca 40 dakikalık dizinin en sıkıcı sahneleri Barry Allen'ın olduğu sahnelerdi. Tamam, kabul ediyorum, Barry Allen sıkıcı bir karakter. Ama bu kadar da sıkıcı yapılmaz ki. Yani ne isteyerek oynuyor çocuk. Sanki bana öyle geliyor. Yani istemeden oynuyormuş gibi. Yan karakterler daha eğlenceli, daha güzel. Neden böyle yapıyorlar anlamadım. Tamam, tekrar ediyorum. Barry Allen sıkıcı karakter ama bize onu sıkıcı olarak vermenize gerek yok. Zaten bütün karakteristik özelliklerini Wally West'ten aldınız. Ya bari komple alın. Hani kabul edelim biz de o gerçeği. Barry Allen şey altında bir Wally West izleyelim. En azından daha eğlenceli olur. Misal örnek veriyorum. Gerizekalılar gittiler böyle tuşlara basarak kombinasyon gerek nükleer bombayı durdurdular ya. Ya izlerken bir heyecanlandım. Dedim ki oha, çizgi romandaki şeyi yapacaklar. Nedir o? Hangi neresiydi? Hatırlayamadım da Justice League'in bir sayısında bir adaya nükleer bomba atılıyor. Bomba yere düşerken böyle Wally West gidip 500 bin kişiyi kurtarıyor. Bomba böyle patlıyor. Patlarken böyle şey olur ya. İşte o sürede inanılmaz kısa bir süre. Hani 0,0000003 saniyede Wally West bütün insanları kurtarıyordu adadan. Yapalım aynısını Flash'a. Nasıl fikir? Yani Star City'ye doğru nükleer bomba çıksın yola. Füzeler böyle havadayken Barry herkesi diğer Speedster'ların Kid Flash'la Jesse Quick'in yardımıyla herkesi boşaltsın. Sonra bir şey düşürsünler. Mesela ne bileyim hani Cisco hacklesin meklesin bir şey yapsın. Yani yapılacak çok fazla şey vardı. Orada hıyar gibi dangoz gibi böyle numaraları girmesine gerek yoktu. Ki biz bunun bu özelliğini zaten şeyde görmüştük. Captain Cold'un babasıyla olan bölümde geçen sezondu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam ya da önceki sezon. Hani Captain Cold babasıyla beraber gidiyordu da Lisa Snart'ın kafasında bomba vardı bir tane. Bomba koymuşlardı kafasına. Babası patlatabilir diye. Barry orada fıç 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 yaparak zaten çözmüştü şifreyi. Biz bu özelliği olduğunu biliyoruz. Yani 90 küsür bin kombinasyon 16 saniyede girmek yerine Yani ne bileyim yani. Daha yaratıcı, daha güzel bir şey yapabilirlerdi. Ya da en kötü amına koyayım şeyin yerini değiştir ya. O rampadan şeyden çıkıyor ya 6 tane. Şu kadar nükleer bomba yapmışlar ya füze. Nasıl yapıyorlarsa artık. Arabanın yönünü değiştir. Başka bir yere atsın kardeşim. Yani okyanusa atsın, bir şey yapsın. Atlantisler ilgilensin onunla da. Yani bir sürü seçenek varken o kadar rakam girilmesi, sayı girilmesi benim hoşuma gitmedi. Sıkıldım izlerken. Kötüydü. Şeyi de kötü yapmışlar. Grodd'un ordusu geliyor, Grodd geliyor. Aman tanrım içimizden geçecek, üzerimize basacak derken hiçbir şey yapılmadı. Joe West'in bir kafasına silah dayadı Grodd. Onda da Joe nasıl sağır olmadı anlamadım. En azından geçici bir sağırlık yaşayabilirdi. Ulan şurasında silah patlıyor, burasını sıyırıyor kurşun. Yani yüzünde bir ne bileyim bir barut olur bir şey. Gerçi adam zenci belki gözükmüyordur ama of çok pis ırkçılık yaptım. Neyse konu o değil. En azından bir geçici duyma kaybı yaşasın değil mi? Burasında patlıyor çünkü silah. Hiç öyle muhabbete girmediler. Ulan Grodd madem şeylere geçecek, Flash'ı kontrol etsin. Daha önce yapmıştı, gene yapabilir. Ya da ne bileyim başka bir şeyler yapsan. Grodd'u harcamışlar resmen. Şimdi Argus'a götürmüşler. Ulan Argus'ta Grodd... Sinirleniyorum. Neyse Argus olayı belki önümüzdeki sezon için bir şeyler olabilir. Bunu bir yerde okudum. Nerede okudum hatırlamıyorum da şey dediler. Acaba Argus'ta Grodd kötüleri organize edip bir şey mi yapacak diye. Mantıklı geldi bana. Çünkü Justice League animasyonunda Grodd bütün kötüleri bir araya getirip şey yapmıştı. Legion of Doom'un gerçeğini yapmıştı da Injustice Society diye geçiyordu galiba, hatırlamıyorum. Ya da Injustice League miydi? Neyse. Yani bütün kötüleri Grodd daha önce bir araya getirmişti. Gene aynı şeyi yapabilir Argus'u kullanarak. Bunu okuduğum yeri gerçekten hatırlamıyorum. Hatırlasam söyleyeceğim size de. IGN'deki incelemenin yorumları olabilir. Emin değilim. Neyse konumuz da o değil zaten ya, saçmalıyorum. Barry'nin Grodd'u öldürme meselesine gelelim. Hani herkes diyor ya Barry sen bu değilsin, sen öldürmezsin falan. Nah değilsin. Barry Allen bencil bir insan olduğu için yeri geldiğinde öldürüyor. Tamam pişmanlık duyuyor da öldürmüşlüğü var. Şöyle var. Reverse Flash'ın boynunu kırıyor zaten. Bunu herkes biliyor. Şeyde ikinci Iris'i öldürdükten sonra Reverse Flash, About One, Barry tekrar evlenirken onu da öldürmeye çalışıyor Reverse Flash ve Barry gidip onun boynunu kırıyor. Yeter lan diyor artık benim hayatıma karıştın. Barry yani bu. Hatta şu hikayede hepiniz diyorsunuz ya be abi gelecekten gelen Flash hangisidir? Şu mavi çok sikko bir hikaye. Üstüne durmaya gerek yok. Yeni eldeki hikayesi. Kısaca şöyle. Kamerayı deviriyordum. Barry Allen gelecekten geliyor. Farklı bir şekilde işte mavi daha hızlı hali. Günümüzdeki Barry Allen'a diyor ki sen herkesi yakalıyorsun, içeri atıyorsun ama diyor bu bir şey olmuyor diyor. Herkes kaçıp tekrar şey yapıyor diyor. Hatta Wally West'i, o zenci Wally West'i öldürüyor. Onun geleceğindeki kötüler içeri tıktıkları. Bu taktik yanlış diyor. Onları öldürmemiz gerekiyor diyor. Bundan itibaren yani bu tamamen hikayesi bu. Başka bir özelliği yok. Hani bana anlat anlat diyorsunuz ya, anlattım işte. Bu kadar. Bu kadar sikko bir hikayesi var.
Barry Allen dediğim gibi bencil bir insan ve kendisine dokunan bir şey olduğu zaman öldürmekten çekinmiyor. Evet, 2-3 kere falan yaptı bunu. Aynı şekilde bencil bir insan diyorum ama yeri geldiğinde kendisini feda etmesini de biliyor. O da ayrı mesele ama Barry Allen öldürür yani. Savitar'ı öldürmeyeceğini mi düşünüyorsunuz Iris'in hayatını kurtarmak için? Öldürür. Yani keşke öldürmese, keşke Savitar gerçekten Iris'i öldürse, ağzına sıçsa, mahvetse. Çok isterdim onu. Ne yazık ki olmuyor. Savitar demişken bölüm sonunda Wally'nin Savitar'ı görmesi ve Savitar'ın bir şekilde çıkması, değil mi? Acaba nasıl oldu? Bilmiyorum. Şaka şaka bir fikrim var, bir teorim var bu konuda. Wally güçlerini Flashpoint evrenindeki o Kakun oldu ya böyle. Kakun demişken Gehun sevgiler sana. Oradan çıkınca aldı ya güçlerini. Savitar'ın bir şekilde Wally ile bir bağlantısı olacağını düşünüyorum. Zaten doğrusu da budur yani. Savitar Wally'nin düşmanı çizgi romanda. Bayağı da derin bir hikayesi var. Wally ile çözüleceğini düşünüyorum. Bunun ipucunu da vermişlerdi zaten. Wally hayatta olduğu sürece Savitar bu dünyaya geri dönebilir. Benim düşüncem o. Yani Wally'e bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Julian'ın ortalıkta gözükmesi, İngiltere'ye gittim aile işi için demesi. Bak bu da enteresan. Dr. Alchemy tekrar ortaya çıkabilir. Bunu da yazın, not alın bir yere. Alıyor musunuz? Heh, güzel. Savitar'ın ortaya çıkması heyecanlandırdı bölüm içerisinde. Onun harici pek bir şey vardı. Oo, asıl güzel kısmı atladım lan. Earth 19'da bizim Gypsy'nin gittiğinde bir şey Speedster gördük. Bir Flash gördük. Hatırlıyorsunuz değil mi? İşte o Accelerated Man çizgi romanda da Earth 19'da yer alıyor. Earth 19 hakkında biraz bilgi vereyim. Multiverse içerisinde yer alan evrenlerden biri. 19. evren adı üstünde zaten. Bu evrende yanlış hatırlamıyorsam Superman yoktu. Batman var, Wonder Woman var, Accelerated Man var Flash yerine de. Victorian Age'de mi kalıyorlardı? Hani günümüzden bir 100-150 yıl geride, 200 sene geride sıkışıp kalmışlardı. Savaşlardan dolayı pek ilerleyemiyordu. Teknoloji bir noktada tıkanmıştı. O yüzden o kostüm falan Birinci Dünya Savaşı pilotu gibi. Yanlış hatırlamıyorsam o civar, yani 1800'lerin sonunda falan kalıyordu. Teknoloji ilerlemiyordu. Accelerated Man oradan geliyor. Dizide yıldırımlarını mor gördük. Mor olması önemli. Şöyle önemli. Sizlere bir videoda anlatmıştım. Hani Lightning'lerin rengi nasıl değişiyor hıza göre. Onu izleyen herkes sonra bir anda kendi bulmuş gibi aslında bu böyle, bu şöyle diye konuşmaya başladı ya. Ona da uyuz oluyorum ayrıca söyleyeyim. Amına koyayım benden duydunuz bari benim kredimi verin değil mi? Diyeyim Baran söyledi diye. Neyse sakinim. Mor olmasının sebebi mor şöyle yani beyaz en hızlı dedik ya. Beyaz, mor, mavi şeklinde gidiyor. İşte sonra sarı, kırmızı falan filan diye devam ediyor da Flash'tan bizim dizide gördüğümüz Flash'ların hepsinden daha hızlı. Accelerated Man bu bağlamda. Yani Savitar Accelerated Man diye gidiyor şu an. Bakalım Accelerated Man'i bir daha görecek miyiz ki bence görmemiz gerek. Çok iyi bir karakter. Yani iyi karakter derken heyecan katan bir karakter sonuçta.
Oynayan oyuncu yeni biri. Bakındım internetten. Teoriler vardı. Hani Earth 19'un adı çıktığından beri Accelerated Man olacağını düşünen herkes şey diyordu. Ulan acaba yani farklı biri mi olacak yoksa daha önce bizim dünyamızda gördüğümüz birinin doppelganger'ı mı olacak diyorlardı. Değil, bildiğimiz bambaşka bir adam çıktı kendisi IMDb'den baktığımızda. Accelerated Man umarım ilerleyen bölümlerde gözükür. Sadece bizleri, Flash okuyanları mutlu etmek için değildir. Olması gereken bir karakter dizide. En azından bir bölümlük ya. Finalde Savitar'ı yenerken bütün Speedster'lar gelsin. Accelerated Man de olsun orada. Böyle kocaman multiverse içerisindeki bir Flash ailesini görelim. Çok istiyorum bunu. Kızıl saçlı Wally'yi de görmek istiyorum tabii ki. Umarım olur. Umarım izleriz. Umarım güzel bir şekilde final yaparlar. Çünkü dizi bombok ilerliyor. Sıkıldım. Bu bölümü izlerken hele aşırı sıkıldım ya. Iris. Ay Iris. Keşke Iris'i kurtaramasalar ölse ya. Çok sıkılıyorum Iris'i izlerken. Amına koyayım, orada 30 tane bilim adamı var. Scientist var, mekanik var, o var, bu var. Hala Iris konuşuyor. İmünde diyebiliriz. Lan bir sus. Bir işine gitsen gazetecilik yap ya. Sakinim. Sakin. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Dizi tırt. Bu video da tırt. Yapacak, konuşacak çok fazla bir şey yok. Dediğim gibi zaten şu gerizekalı gelecekten gelen Flash'tan da bahsettim. Bundan size kim bahsetti bilmiyorum ama gerçekten önemsiz bir karakter, önemsiz bir detay. 3 sayılık, 4 sayılık hikayesi olan ve bok gibi hikayesi olan bir karakter. O yüzden gaza gelmeyin. Abi gelecekten gelen Flash açıklar mısın falan diye. Gerek yok. Açıkladım işte zaten. Tırt bir karakter. Tekrar ediyorum. Evet, sıkıldım. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.